Hazreti İbrahim güneşe baktı, bu Allah dedi. Güneş battı, dedi ki Allah batmaz. Aya baktı, bu Allah dedi. Ay gündüzleyin kayboldu, bu da Allah olamaz dedi. Bakın sorguluyor. Hazreti İbrahim'e neden tevhidin babası deniyor? Çünkü sorguladı. Adeta Tanrı'yı aradı. Anlatabiliyor muyum? Freud veya Jung, daha çok Freud bu konuda şeydir. Çocuklar küçükken, çok çok küçükken anne babalarından bir talepte bulunduklarında o talep yerine gelmezse Tanrı'nın onları cezalandıracaklarına inanırlar. Çünkü çocuklar kendi seslerini Tanrı'nın sesi olarak kabul ederler. Dünyanın merkezinde hissederler kendilerini. Ve bunun bir evvelinde de anne ve babayı ilah olarak kabul ederler. Tanrılaştırırlar yani. Hatta öyle yüceltmeye doğru gider ki erkek çocuk annesi hakkında cinsel fantezilere hissetmeye başladığında utanç duyar. Oysa ki bir erkek çocuğun gelişiminde bu çok normaldir. Kız çocuk da benzer şeyi babası için hisseder. Ama utanç başladığında artık gelişim başlıyor demektir. Yani anne baba tanrılık makamından inmiştir, artık ebeveynlik makamına düşmüştür. Şimdi bizim oralardan başlıyor hikayemiz. İlk etapta Tanrı kabul ettiğimiz ama daha sonra ölümlü olduğunu anlamaya başladığımız kişilerle aramızda bir ilişki başlıyor. Onların bazı sözleri veya bizlerin bazı alınganlıkları bizde travmalar yaratıyor. İşte orada başlıyor hikaye. Orada sizin sesiniz şekillenmeye başlıyor. Ya babanız gibi davranıyorsunuz ya anneniz gibi. Çünkü idolleştirme, taklit etme lazım. Erkek çocuk içinde, kız çocuk içinde. Taklit ederiz çünkü biz. Sonra da işte böyle içsel bir yolculuğa çıktığımızda hmm, aydınlandım galiba. Bak ilham da alıyorum. Tekrar aynı kaba tabiri söylemek zorundayım. Osuruktan teyyare, selam söyle o yare. Onun adı ilham falan değil. Gaz kokusu. Kötü bir gaz kokusu yani. Çünkü kendi sesini duymuyorsun ki hala.
O yüzden nefsi levvamede kişiye Allah dedirtirler. Soyun, arın, gör kendini. Kendini bil. Taşıdığın o gereksiz bütün seslerle helalleş ve onları gönder. Kendi sesini söyle. Hatta ve hatta kendi şarkını söyle derler onlara. Hani meşhur bir cümle vardır ya, kendi hikayeni yazmaya başla. Kendi hikayeni yazmaya başladığın yerin adı nefsi levvamedir. O yüzden uzun sürer. Oraya girenin çıkması birazcık zaman alır. Hesaplaşır da hesaplaşır, hesaplaşır da hesaplaşır. Ta ki bir büyük orada devreye girer. Kamil bir insan o yollardan geçmiş. Kabadayı tabirle söyleyeyim, siz de gülün. Höyt pezevenk dur artık der. Orada durur. Aşırıya gittiğini bilir. Çünkü niye o sözü söyler? Kibre giriyorsun demek ister ona. Kibre girme. Çünkü kibir çok ciddi günahlardan bir tanesidir. Kibir tanrıcılık oynamaktır. Yani farkındaysanız kendimizi gömmeyi seviyoruz. Oo, ye babam ye, ye babam ye. İlla bir kamil birini beklemeyin size dur demesi için. Aklınızda kalsın. Aşırı gömdüğünüzde tanrıcılık oynuyorsunuz demektir. Çünkü hesabı siz ilah olana verirsiniz. Bu dünyada evet kendinize bir hesap vermekle mükellefsiniz. Aşırı hesap verme safhası size ait değildir. O zaten o kadar aşırı da sormaz. Çünkü sizi sizden daha iyi biliyor, beni benden daha iyi biliyor. Yani levvameye erdim. Aa, yolculuk başladı. Emmareden çıktım, levvameye geldim. Seyr-i sülük ne güzel yürüyor. Dur ya, levvamede bir, bir, birkaç sene gezdirelim seni. beş altı sene bir tur at orada bakayım ne olacak. Yunus Emre dizisini görüyorlar. Orada hani iki bölüm sonra Yunus Emre'ye diyor ki Tapduk Emre yaklaş, kulağına bir şey fısıldayacağım. Bizimkiler de öğreniyor. Tarihi T R T dizisinden, tasavvufu T R T dizisinden öğrenince bu işler ne kolay. Hmm, tabii kolay. Tabii kolay ya. Hmm, çok kolay. Çok kolay. Alçak sürünmeyi seviyorsanız kolay. Burnunuz havada gezmeyi seviyorsanız zor.
Kolay değil ama zor da değil. Peki kişi levvamede niye bu seyirleri, bu yüzleşmeleri derinden yaşamak istiyor? Az önce arada kaynamasın diye bir daha hatırlatayım. Birey olmaktan söz etmiyoruz. Fert olmaktan söz ediyoruz. Kendi seçimlerini yapabilen, kendi kararlarını verebilen ve kendi sesini duyabilen şahsiyet olmaktan söz ediyoruz. Seçim yapabilme özgürlüğünden, cüzi iradeyi sahiplenmekten söz ediyoruz. O yüzden ferdi olmaktan söz ediyoruz. Birey olmak biraz daha günümüzde bencillik gibi anlatılıyor. Şüphesiz onun tanımı öyle değil ama biz burada ferdi olmaktan söz edelim. Aşırı tevazuda şu var. İnsanlar beni onaylasın, insanlar beni kabul etsin, insanlar bana iyi insanlar desin gibi. Ama tevazuyu çok iyi anlamak lazım. Yani niye aşırısı kibir? İnsani bir bağlamda tevazu sahibi olmamız hepimiz için normal. Ama aşırısı her şeyin aşırısında olduğu gibi tevazunun aşırısı da kibir. Yani bunu şimdi biraz sizin düşünüyor olmanız lazım. Yani etkilediyse sizi kendi dünyanızdan bir yerle bağlayıp bakmanız lazım buna. Şimdi ben böyle söylediğimde çok bir yere oturmuyor kimsenin iç dünyasında ama aşırı tevazu gerçekten onaylanmayı, okey almayı, insanların iyi insan demesini, ondan sonra hakkımızda hep güzel şeyler söylenmesini bekliyor olmak, bakın hep bir çıkar ilişkisine dayalı. Burada bile bir sıkıntı var. Mutlak suretle çevrenizde gördüğünüz bir eril, yani bir erkeği veya bir aileyi farkında olmadan fotoğraflamış olmuş, fotoğraflamış olabilirsiniz hayatınızda. Çünkü sadece hani burada bu çalışmayı, bu değerlendirmeyi yaparken uzmanlar şeye de bakmışlar. Gerçekten doğar doğmaz ailesi olmayan çocuklarda da benzer etkileri görmüşler. Çevresel faktörlere bu sefer yoğunlaşmışlar. Yani Bruce Lipton'ı bilmiyorum okudunuz mu? Epigenetik üzerine çok ciddi, hani kuantum konusunda da araştırmalar yapmış, hani farklı bir hekim bu. Ondan sonra burada bile bir aktarımsal, epigenetik bir aktarımsaldan söz ediyor. Kişinin annesini babasını hiç tanımasa dahi özü itibariyle o anne babayı kopyalayıp onları taklit edebilme potansiyelinden söz ediyor. Ama mutlaka burada biraz anneanneyle ilişkiye de bakmak lazım. Ben kendimi çoğu zaman yakaladığımda annem gibi veya babam gibi konuştuğumu yakalıyorum.
Ya diyorum ki bu birine benziyor. İlk önce konduramıyorum. Hani onları da incitmek istemiyorum kendi içimde. Sonra yakalıyorum, diyorum ki bu babama çok benziyor ya. Sonra babamla buluştuğumuzda veya konuştuğumuzda babam biraz şöyle kaşını gözünü incelediğimde aha diyorum ya bu. Ama hiç babamı bu anlamda ne suçluyorum, ne yargılıyorum, ne eleştiriyorum. Yani o hesaplaşmaları ben kendi içimde zamanda yaptığım için belki bu sonucu çıkarabiliyorum. Ama hani annemin dört çocuğu vardı, e, pardon beş çocuğu vardı. Benim dört köpeğim var. Ben dört köpekle konuşma tarzım annemin dört çocuğuyla beş çocuğuyla konuşma tarzının birebir aynısı. Bu sefer de ne oluyor? Onları düzeltmeye çalışıyorum. Yani kendimi orada gördükçe gördükçe gördükçe. Yalnız annem kötü davrandı, kötü bir hareket yaptığı için değil. Ee, Jung burada ayrışma diyor buna. Eğer diyor ebeveynle ayrışabilirseniz, Hazreti Mevlana da diyor ki o buradadır sen buradasındır diyor. İbn Arabi de diyor ki anne baba burada durur, sen diyor tam karşısında durursun. Yani diyor ki onlardan alacağını al <laughs> ama onlar gibi hayatını sürdürme. Yani hepsinin ortak paydada söylediği şey, bakın e, büyük e, kuram diyorlar buna. Yani Jung, Freud, Adler, bunların her biri bir ekol kurmuş kişiler. Mevlana gibi, işte Hazreti Şeyhül Ekber gibi büyük yol kurucular da aynı şeyi söylüyor yalnız. Hatta ve hatta İbn Arabi Hazretleri çok eleştiriyor kişiyi. Anne babanın mı mirasını yemeye devam edeceksin, kendin olup mu sürdüreceksin bu yolu diyor. Çünkü şunda, şuna çok kızıyor İbn Arabi Hazretleri. Miras yedi bir imandan Allah'a sığınırım diyor.